Selamünaleyküm. Motor Yiben YB50. 50'lik CG. Fabrika çıkışı 50. Ama fabrika sana bu motoru 125 olarak teslim edecek. Yiben markası motor. Motor enjeksiyonlu. Alacak kardeşim, bilgin olsun. Motor enjeksiyonlu. Enjeksiyonu bu. Gömleği, şanzımanı. Heh, şimdi gelelim. Ben bu motoru kaç bin kilometre kullanıyorum? 4000 kilometredir. 3 aydır kullanıyorum. Bu motorla ben sadece bunun 1000 kilometresini tek kontak aç, 1000 kilometre yap, istop et şeklinde yaptım. Motorumun kullanım devrine, rodajına çok çok dikkat ettim. 5000 devri rodajda ilk 500 kilometre hiç geçmedim. Ondan sonraki 500 kilometre 1000 devre kadar 7000 devri hiç geçmedim. Şimdi gelelim motorun problemlerine. Ha, hiç buraya kadar güzel. Değil mi? Motorumdaki ilk ve en büyük problemim abi. Yani bu motordaki en büyük problem abi enjeksiyon. Enjeksiyon. Ben motor aldım. İlk 500 ile 1000 kilometre arasında enjeksiyon dalgalanmaya başladı. Motoru çalıştırıyorum. Yarım debriyaj, yarım debriyaj diyorum. Biraz yarım gaz veriyorsun, motor dalgalanmaya, böğürmeye, egzoz patlatmaya, bir şeyler etmeye başlıyor. Abi çok ciddi yakıt yakıyor. Çok ciddi yakıt yakıyor motor. Heh, gelelim. Biraz daha gittim. 1000 kilometreye açtım. Motorun ilk 1000 kilometresi rodaj daha yeni bitiyor. Tamam mı? İkinci arızamız ne oldu? E bak, bak kırığa bak, görüyor musun? Görüyor musun? Abi gösterge. Gösterge patladı gitti. Patlasa iyi. Bir de üzerine kırdı. Yolda çat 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 diye ses yapıyor. Dedik tamam. O da tamam. Ha şeye geldik. Ben şeyden aldım motoru, gittim bayiden aldım. Aldıktan 2 gün sonra ben fark ettim ki depoda fabrika çıkışı boyada atmalar olacak şekilde bana teslim etmişler. Kalktım gittim servise. Servise gittim. Abi senin göstergede bir şey yok. Enjeksiyonda bir şey yok. Evet, <coughs> depoda zamanında söyleyeydin. Şey olmaz dediler. Garantiye girmez dediler. Ulan <coughs> nasıl garantiye girmez? Cart curt adamları test ettirdim. Biraz tartış dövüş. 50 kere git gel garantiye servise. Sonunda enjeksiyonu kabul ettiler. Enjeksiyonu kabul ettiler. Zaten onlar enjeksiyonu kabul edene kadar göstergem tam kırıldı. Tam kırılınca göstergeyi de kabul ettiler. Ama benim depomu da kabul edeceksiniz. Bunun başka yolu yok. Dediler tamam. Üçünü de aldılar garantiye. Ben tam 1-1,5 ay parça bekledim.
Dedim ki ilk bir hafta ne abi parça nerede kaldı? Der dur biz bayiyi arayalım. Şey diyelim ki yetkili şey. Adamlar yetkili servis ama parça gelecek sonuçta, arayacaklar fabrikayı. Dur fabrikayı arayalım. Bizim parçalar gelsin dediler. Fabrikayı aradılar. Ya bizim haberimiz bile yok. Ya adamların sistemi yok. Sistemi telefonla arayıp söyler ya parça gönderin. Lan sistem yok. Eyvallah. Adam dedi tamam dedi. Ben şeyleri aldım. Siparişleri. 1, 2, 3 parça. 3 parça siparişimiz alındı. Güzel. 3 parça siparişin üzerine bir ay geçti. Dedim abi acele olun bak ben memlekete döneceğim. Antalya'dayım. Antalya acele olun lütfen sıkıştırın şu adamları. Tamam kardeşim biz sıkıştıracağız edeceğiz. Ben parçam yetişmedi. Çıktım geldim Elazığ'a. Gelmek zorundayım kardeşim, orada bir turizm çalışanıyım. Sezon bitti geldim. Ne yapayım, nerede kalayım? 25 bin liraya çalışan adamız. Yoksa gidip bunu almayız ya. Neyse. Elazığ'a geldim. Abi senin parçalar geldi. Tamam eyvallah. Ne yapayım? Git oradaki servise söktür parçaları. Buraya gönder. Depo işte gösterge enjeksiyon buraya gönder. Biz de onlar buraya kavuştuktan sonra sana gönderelim. 5-6 gün benim parça gidecek. 5-6 gün gelecek. Bir de bunun takım bakımı benim 1,5 şeyim yok. Aracım yok. Neyse 1,5 ayda öyle beklemişim. Sana 2 ay. Değil mi? Abi ondan sonra dedim ki abi şimdi ben sana bak göstergeyi, depoyu, enjeksiyonu gönderiyorum değil mi? Bak en büyük problem enjeksiyon. Ya motor öyle bir yakıt yakıyor ki arabadan çok yakıyor. Çalıştırmaya korkuyorum. Neyse. Dediler ki yok abi sadece gösterge, depo, enjeksiyon yok. Nasıl enjeksiyon yok? Ya sen bize enjeksiyonu söylemedin. Bak, söylemek istemiyorum ama. Lan bu motor ilk önce enjeksiyon için geldi size. En büyük problemimiz bu motorda enjeksiyon. Bitirmiş artık beni. Yok abi yok. Aa şimdi ben buradaki Elazığ'ın şeyine gidiyorum. Yetkili servisine. Yiben marka motor. Zaten YouTube'da sağda solda Yiben'le alakalı pek bilgi yok. Alın size bilgi. Görün motoru. Heh, onun dışındaki problemimi de söyleyeyim. Abi <coughs> motor en ufak şeyde pas yuvasına dönüyor. Evet bakın. En ufak şeyde pas yuvasına dönüyor. Egzozun bir kere tamamen paslandı. Şu egzoz bir kere sırf pas attı her tarafına bak. Aldım elime egzozu aşağı attım. Pastacıyla pas söktüm. Pas egzozdan. Ya bak bak deponun her tarafına bak, paslara bak başladı. 3 aylık motor. Yemin ederim 3 aylık ruhsatını da paylaşabilirim. Ya motor 3 aylık.
Ha, gelelim şeye. Her tarafında problem motorun. Gelelim diyeceksin abi gitmişsin Yiben olmuşsun da bekliyorsun. Haklısınız. Alarak hata yaptım. Siz de alırken düşünün diye bunu söylüyorum size. Gelelim ön şu kilometre sayacına. Abi çat çut çat çut lan ses geliyor, götürdüm. Abi bunun problemi ne? Ya bunun yağlanması lazım. Ya yağladılar, yine aynı bok. Ya bu hep bana masraf, hep masraf. Şu an motordan yemin ederim benzin kokusu geliyor ya, suratıma suratıma vuruyor. Zaten bir kere oksijen sensörü yaktı. Bir kere buji patlattı. Motorun sibop ayarını ben bir türlü tutturamadım. Kaç ustaya baktırdım. Yok abi, sibop ayarı tutulmuyor. Kaldık böyle. Aynı yine servise gidiyorum şu an. Arabamla buraya kadar geliyorum. Motorumu buradan alıp götürüyorum servise. Servis beni kandırıyor, bir şeyler diyor. Geri geliyorum, buraya bırakıyorum. Bu süreç 3 aylık motorda 2 aydır böyle devam ediyor. Bunun üzerine de birazdan servise gidip çıkacağım. Servisten sonraki bilgileri söyleyeceğim. Ha, şimdi servise gideceğim. Diyeceğim ki abi benim Antalya'daki parçalarımı iptal edin. Adamlar sen göstergeye depo göndermiş. Onlar buraya gelecek, 1000 lira benden kargo ücreti istiyor. Bunlar buraya gidecek, 1000 lira benden kargo ücreti istiyor. Ekstra olarak bir de şey karbüratör diyorum. Enjeksiyonu bekleyeceğiz. Ya ben bunun elinde kalmışım. Ha, onunla geçtim. Onu da geçtim. Ama 4000 kilometrede motor. 3 aylık motor. Abi sıfır motor. Lastiğin üzerindeki şu yarıkları görüyor musun kardeşim? Bak görüyor musun kardeşim? Görüyor musun kardeşim? Ya bu motor can taşıyor. Abi tamam, üzerine kalitesiz lastik koyuyorsunuz da. Ya bu koyulur mu ya? Fabrika hatası değil de ne ya? Bu ne? Yani benim mi suçum? Neyse. Devamını paylaşacağım. Devamını paylaşacağım. Şimdi servise gidiyorum. Diyeceğim ki benim abi Antalya'daki parçamı iptal edin. Buraya parça gönderin. Canınız cehenneme. Bir ay da öyle beklerim. Problem şu ki bu motor satılmıyor da. Marka Yiben. Gidip almayı ne ya işte çelik ismini değiştirmiş, Yiben olmuş diyor. Kardeşim kimse Yiben'i bilmiyor. Kimse almak istemiyor. Haklılar da. Beni Yiben abi beni perişan etti.